Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akvaryumdaki bakteri kültürünün önemini ve nasıl oturtabileceğinizi anlatacağım. Videoyu geçmeden önce iki tane çok önemli video başlığını tek çatı altında tek videoda topladığım için kısa ve öz bir video olacak. Sonuna kadar izleyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında da iki tane kanal bırakıyorum. Onlara da göz atıp abone olabilirsiniz. Şimdi önemi nedir akvaryumdaki bakteri kültürünün? Bu bakteriler amonyakla beslendiği için suyunuzdaki amonyak değeri fırlamaz. Yani suyunuzdaki amonyak değeri fırlamadığı için balıklarınız zehirlenmez, ölmez. Balıklarınız çiftleşmeye başlar. Zaten sağlıklı bir akvaryum ortamında balıklarınız çiftleşir. Hani kötü bir akvaryum ortamında balıklarınız çiftleşmez. Balıklarınız çiftleşiyorsa zaten gerekli ortamı hazırlamışsınız demektir. Suyunuz berraklaşır, cam gibi bir akvaryum olur. Nasıl cam gibi bir akvaryum yaparsanız onu da sağ üst köşeye bıraktım. Balıklarınız tabii ki daha sağlıklı olur. Balıklarınızın işte renkleri vesaire çok daha güzel olur. Bunu da zaten gözle görebilirsiniz. Peki ben bu bakteri kültürünü akvaryumda nasıl oturtabilirim? İşte önemli kısım bu. E, buraya kadar geldiysen abone ol, like at ya da yorumlara belirt buraya kadar geldim diye. Şimdi akvaryumda bakteri kültürü nasıl oluşturulur? İlaçlarla oluşturabilirsiniz. Piyasada çok fazla ilaç var, işte kimyasal ilaçlar var. Hani daha doğal yapılmaya çalışan ilaçlar var. İlaçlarla oturtabilirsiniz ama diyorsanız ki ben akvaryumuna kimyasal ilaç sokmak istemiyorum, doğal yollarla oturtmak istiyorum diyorsanız, ki ben zaten doğal yollarla oturttum. Şunları yapmanız lazım. Bu konuda en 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 önemli unsur filtre malzemesidir. Şimdi biz dış filtre ya da iç filtreye ne diyebiliriz? Ya da görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki pipo filtreyi suyumuzu temizler diyebiliriz. Aslında bunlar suyu temizlemez. Sudaki bakteri kültürünü oturtur. Zaten bakteri kültürü oturmuş bir akvaryum temiz olur. Bunların aslında en esasındaki görevleri sudaki bakteri kültürünü oturtmaktır. Şimdi ben bütün filtrelerimi modifiye ettim diyebilirim. Eklemeler yaptım bakteri kültürü otursun diye. Hangi filtre malzemeleri kullanmalıyız? Süngerler bakteri kültürünü en iyi oturtan filtre malzemesidir. Elyaf, zeolit, pipo filtre. Şimdi siz ne yapabilirsiniz? İç filtrenizin içine elyaf koyabilirsiniz. Karbon koyabilirsiniz. Seramik koyabilirsiniz. Dış filtreniz varsa gene dış filtrenize elyaf koyun. E, kedi kum koyabilirsiniz. Ondan sonra zeolit, karbon, seramik, seramik, biyotoplardan koyabilirsiniz vesaire. Pipoyla da oturtabilirsiniz. Eğer akvaryumunuzun hacmine kalmış zaten bu. Büyük bir akvaryumsa dış filtre zaten şart. Küçük bir akvaryumsa pipo filtreyle, iç filtreyle vesaire oturtabilirsiniz. Balık sayısı da bakteri kültürü için önemlidir. Aslında bir bakımdan bakıldığında bakteri kültürü sadece yararlı bakterilerden oluşmaz. Mesela balık dışkılarından da oluşur. Balık dışkıları da bakteri kültürünü kapsar. Balık sayısı arttıkça bakteri kültürü biraz daha iyi oturur ama filtreniz iyi ise daha hızlı oturur.
Su. Taze su kullanımı. E, dip çekimi tabii ki de her hafta ya da her iki haftada bir, bu balık sayınıza, akvaryum hacminize göre değişen bir şey. Dip çekimi yapmanız şart. Ben her hafta suyun üçte birini dinlenme suyuyla değiştiriyorum. En önemli unsur bu. Suyunuzu dinlendirmiş olduğunuz sularla değiştirin. E, çünkü hani suyumu temizleyeyim, bakteri kültürünü oturtayım derken bütün balıkları öldürebilirsiniz. iki üç günlük su yeterli olacaktır. iki üç gündür dinlendirmiş olduğunuz suyu akvaryumuza ekleyebilirsiniz. Tuz kullanımı. Şimdi tuz evet bazı balıklarınız için yararlıdır. Mesela ciklet balıkları için iyi bir şey. Her dip çekiminden sonra eklenmesi gerekiyor. Ben ekliyorum zaten. Fazla tuz atarsanız eğer bu da bakteri kültürünü öldürür ve zaten her şeyin fazlası zarar olduğu gibi balıklarınızı da öldürmeye başlar. Balıklarınızı yakmaya başlar. Öyle söyleyeyim. Isı. Ee, her balık için ısı değerleri tabii ki de farklıdır ama ortalama söyleyeyim ben size. Ortalama bütün balıklar için ısı değeri yirmi ila otuz derece arasındadır. Hani otuzun üstüne çıkan balık sayısı yoktur ya da çok azdır. yirminin altına inen de yoktur ya da çok azdır. Isınızı balık için en sabit konumda tutun ama genel olarak söyle-, söylemek gerekirse, gerekirse genel olarak yirmi beş yirmi altı derece civarı bütün balıklar için genel bir ortak ısıdır. Hepsini genel olarak toplamak gerekirse. Evet. Bu dediklerimi yaparsanız zaten bakteri kültürünüz çok rahat bir şekilde oturur. Ee, buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar geldiğinizde belli ederseniz yorum kısmına hepinize birer kalp bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça